Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle K T T on beşin çözümlerini yapacağız. Birinci soruya baktığımızda bir dünya haritası verilmiş ve bu dünya haritası üzerinde bazı bölgeler koyu renkle gösterilmiş. Koyu renkle gösterilen yerlere baktığımız zaman diyor ki bu alanların hangilerinde kuraklık ekstrem bir doğa olayı olarak değerlendirilemez. Yani arkadaşlarım biz ekstrem olarak dediğimiz zaman hemen aklımıza şu geliyor. Olağan dışı, normalde e, o alanda olması beklenen, beklenmeyen şeylerin olması şeklinde düşünebiliriz. O yüzden baktığımız zaman bu alanlarda bizim bulmamız gereken nokta zaten kuraklığa alışkın olan noktalardır. O yüzden e, üç numaralı alanın biz Sahra Çölü olduğunu biliyoruz. beş numaralı alanın da arkadaşlarım Avustralya'da bulunan Gibson, Victoria ve e, Küçük Kum e, çöllerin olduğu alan olduğunu biliyoruz arkadaşlarım. Bu yüzden birinci sorunun cevabı E olacak diyelim. Diğer noktalara baktığınızda iki numara Amazon, dört numara Hindistan, Muson Asyası ve bir de Amerika'nın doğusu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlarım. Bu alanlar e, yağışlı bölgelerdir. Bu olay, bu alanlarda kuraklık olsaydı eğer o zaman ekstrem olay olarak işin içine girecekti deriz. İkinci soruya baktım. İkinci soruda diyor ki e, yukarıdakilerden hangileri sanayileşmenin etkisiyle hızla gelişen şehirlere göç eden insanların karşılaşabilecekleri yaşamsal sorunlar arasında yer almaz? Bizim en temel, en yaşamsal ihtiyaçlarımız nelerdir? Yeme, içme, barınma ve sağlık ihtiyaçları arkadaşlar. O yüzden bir ve ikiyi burada doğru olarak ele alırım ancak üçü ele almam diyorum. Çünkü kültürel faaliyetlerin yetersizliği bizim yaşamsal e, sorunlarımız arasında değildir. Alışılabiliyor, değişebiliyor, farklılıklar olabiliyor deriz. Üçüncü soruya baktığımızda diyor ki Türkiye haritası verilmiş ve Türkiye haritasında bazı noktalar koyu renkle gösterilmiş. Bu alanların hangilerinde arazinin dağlık ve engebeli olması tarla tarımının yapılmasını daha fazla kısıtlamaktadır diyor. Arkadaşlar bakın, Türkiye için biz genellikle hep şunu söyleriz. Deriz ki batıdan doğuya doğru ilerledikçe Türkiye'nin yükseltisi artar ve ortalama bin yüz otuz iki metre ile dağlık ve engebelik bir araziye sahibizdir genel olarak. Ancak verilen noktalara baktığımız zaman arkadaşlarım bize diyor ki e, dağlık ve engebelik arazilerin tarlaları kısıtlaması, yani tarla tarımını kısıtlandırması diyor. Hemen aklınıza Kuzeydoğu Anadolu dağları gelecek. Tamam, beş numarayı buldum. beş numarayı bulduysam diğer A, B, C şıklarını eledim.
Geriye kaldı iki beş ve dört beş. Bakın arkadaşlarım, genel olarak diye ifademe başladım. Çünkü e, biraz önce dedim ya, genel olarak Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe yükselti artar. Ancak arkadaşlarım şu dört numaranın verilmiş olduğu yer Mardin eşiğidir. Yani alçak bir düz arazidir ve masif arazidir arkadaşlarım. Ancak üniversite sınavlarında, yani Ö S Y M'nin en yani çok fazla sorduğu ve e, kafa karıştırmak için koyduğu bir nokta var. Orası da burası arkadaşlarım. Teke Platosu'nun bulunmuş olduğu yerdir. Burada dağlık ve engebelik arazi bulunur. Menteşe bölgesi dediğimiz alan olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden bu sorunun cevabı D şıkkı olacaktır diyelim. Geçtim dördüncü soruya arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisinin Türkiye'deki kültür turizminin gelişmesine, o, gelişmesine olan katkısı diğerlerine göre daha azdır diyor. Baktığımız zaman arkadaşlarım farklı dinlere ait e, tarihi değer taşıyan ibadethanelerinin restore edilmesi bu kültür turizmini geliştirir. Kırsal hayata ilişkin değerlerin görünür kılınması, bu da o bölgenin kültürünü ifade eder. Arkeolojik alanlarda ziyaretçi erişiminin kolaylaşması kültürel farklılıkların görülmesini bize e, yansıtır. Etnografya müzelerinin sayısının arttırılması da arkadaşlarım kültür turizminin gelişmesine en fazla katkı sağlayanlar arasındadır. Ancak arkadaşlarım yeni kayak merkezlerinin açılarak yaygınlaştırılması dediğimiz zaman burada kültür turizmini diğerlerine göre daha az etkilediğini söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. Geçtim beşinci soruya. beşinci soruya baktığımız zaman e, bize burada diyor bir grafik vermiş ve bir grafikte bu grafikte doksan iki ve doksan yedi yılları arasındaki bir K ülkesinin L ülkesiyle olan dış ticaretine ait değerler gösterilmiştir. Buna göre grafikteki bilgiler dikkate alındığında aşağıdaki yorumlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Bakıyorum arkadaşlar, bize diyor ki mesela bir. Dış satımın en fazla olduğu yıl bin dokuz yüz doksan üçtür diyor. doksan üç yılına baktığımız zaman arkadaşlarım en fazla olduğu yıl dış satımın morla gösterilmiş, doğrudur. Dış alım her dönemde dış satımdan daha fazladır. Dış alım mavi, dış satım mor. O yüzden arkadaşlarım bu da doğrudur. Dış alımın en düşük olduğu yıl doksan yedi yılıdır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar doksan yedi yılının bulunmuş olduğu yıl.
En düşüktür, doğrudur. Dış satım bin dokuz yüz doksan üç doksan altı yılları arasında sürekli artmıştır demiş. Dış satıma bakıyorum. E, doksan üç doksan altı arasında arkadaşlarım sürekli artmıştır diyor. Sürekli artmamıştır. Sürekli azalmıştır olacak arkadaşlarım. Dış ticaret açığının en fazla olduğu yıl doksan altı yılıdır. Dış ticaret açığı dediğimiz zaman arkadaşlarım şunu aklınıza gelsin. Dış alım ve dış satım arasındaki fark bize dış ticaret açığını ifade eder deriz. Bu yüzden D şıkkı doğru olarak karşımıza çıkacak. Geçtim altıncı soruya. altıncı soruya baktığımızda bize yine bir dünya haritası verilmiş. Bu alanların hangisinde insan faaliyetlerinin biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerinin daha az olması beklenir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlarım bize gösterilen bu alanda ee, bir numara, iki numara, üç numara, dört numara ve beş numaralı alanlara baktığımızda kıyaslamada yaptığımızda arkadaşlarım ne söyleyebiliriz? Biyoçeşitliliğe olan olumsuz etkilerin daha az olması beklenir. Baktığımızda arkadaşlar üç numara, çünkü insan faaliyetleri burada çok azdır ve beş numarada arkadaşlarım insan faaliyetleri azdır. Çünkü niye? Burada zaten nüfus yoğunluğu az olacak. O yüzden D şıkkını doğru olarak e, işaretler geçiyor, geçerim. yediye baktığımızda diyor ki aşağıdaki şehirlerden hangisinin nüfuslanması ve büyümesinde sanayi fonksiyonunun etkisi belirleyici olmuştur diyor. Arkadaşlarım buradaki ülkelere baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Bu ülkeler çok fazla nüfuslanmış ülkeler, e, şehirler. E, ancak arkadaşlarım şu var. E, nüfuslanmada sanayi fonksiyonunun etkisi en fazla olan nokta, nokta en fazla olan nokta e, Tokyo'dur. Çünkü arkadaşlarım Tokyo'yu biliyorsunuz sanayileşme haricinde ve hizmet haricinde tarım arazisi çok olmasa da e, sanayi faaliyetlerinden dolayı fazlasıyla ön plana çıkmış ve günümüzdeki en yoğun, en fazla nüfusa sahip olan yerlerden bir tanesidir deriz. sekizinci soruya geldim. sekizinci soruda bize diyor ki günümüz toplumlarının bir bölümünün gelecek için önemli hedefleri arasında bilginin ve nitelikli insan gücünün arttırılması ve refah seviyesinin yükseltilmesi bulunmaktadır. Bu hedeflere ulaşmada verilen faaliyetlerden hangileri daha fazla etkili olacaktır diyor. Arkadaşlarım bakın zaten bize ne diyor? Bilginin ve nitelikli insan gücünün arttırılması istenmiş. O yüzden arkadaşlar bilgi ve teknolojinin geliştirilmesi önemlidir. Kaynak verimliliğinin arttırılması önemlidir. Ancak Modern şehirlerin kurulması ya da nüfus artışının sağlanması bizim için ön planda değildir. Bir sonraki aşamada karşımıza çıkar. O yüzden buradaki bir ve iki daha fazla etkili olacaktır deriz. A şıkkı doğrudur. Dokuzuncu soruya baktığımızda Türkiye haritası verilmiş ve Türkiye haritasında maden ve enerji kaynakları ile ilgili olarak aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Baktığımızda bir numaralı yer Türkiye'de taş kömürü üretiminde büyük bir paya sahiptir demiş. Biliyorsunuz ki Zonguldak ve çevresi taş kömüründe ön plandadır diyoruz. üç numaralı yer Türkiye'nin önemli krom rezervine sahip sahalarından bir tanesidir demiş. Doğrudur arkadaşlarım. Krom e, Muğla civarlarında ön plandadır. Elazığ'da da vardır. Antalya'da işlenir. Diğer şıkka baktığımızda dört numaralı yer Türkiye'nin önemli demir cevheri sahalarından biridir. Baktığımızda arkadaşlar Sivas bölgesi, Sivas Divriği'nde fazlasıyla demir yatakları söz konusuydu. Doğrudur. beş numaralı yerde Türkiye'nin önemli bakır işletmelerinden biri kurulmuştur diyor. Arkadaşlar Murgul, Artvin Murgul'da biliyorsunuz ki bakır işletmeleri söz konusudur. Ancak iki numaralı yerde Türkiye'nin en büyük doğalgaz çıkarım tesisi bulunmaktadır diyor. iki numaralı yer yanlıştır arkadaşlarım. Burada işletilen nokta e, ön plandadır arkadaşlarım. Buna dikkat edelim. İzmir Aliağa. onuncu soruya baktığımızda Türkiye yine verilmiş ve bazı turizm merkezleri koyu renkle gösterilmiştir diyor. Bu merkezlerin tüm aşağıdaki turizm türlerinden hangisine uygun yerlerden gösterilmektedir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlarım Türkiye haritasına bakınca Bursa'yı gördüm. Bursa ile birlikte arkadaşlarım nereyi gördüm? Ilgaz Dağları'nı gördüm. Kartepe'yi gördüm. İşte Kayseri, Erciyes, Erzurum, Palandöken ve Sarıkamış'ı gördüm. O zaman ben bu alanlara ne derim? Genel itibariyle kış turizminin görülmüş olduğu yerdir derim ve C şıkkını işaretlerim arkadaşlar. on birinci soruya geldiğimiz zaman diyor ki Güneydoğu Anadolu Projesi Fırat ve Dicle nehirleri üzerinde kurulacak barajlarla tarım alanlarının sulanması ve hidroelektrik üretimi hedeflenmiştir. Günümüzde projenin büyük bir bölümü tamamlanmış ve bölge ekonomisinde etkileri görülmeye başlamıştır diyor. Buna göre buna göre bu projede bu proje bölge ekonomisinde aşağıdaki sektörlerden hangisini daha az etkilemiştir diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar en az etkilediği nokta Sanayi dışı ya da işte e, iş kolları dışındaki hizmet sektörüne daha az etki edecektir. Çünkü Güneydoğu Anadolu projesini görmek için e, turizm faaliyeti yapan çok kimse görülmez ama sanayi, ulaşım, enerji ve tarım sektörlerinin gelişimi burada daha ön plandadır deriz arkadaşlarım. Bu şekilde ifade etmiş olalım. Geldim on ikinci soruma. on ikinci soruda diyor ki dünya haritası verildi. Dünya haritası verildikten sonra da göçün nedenlerinden birisinin doğal afetler olduğu söylenmiş. Buna göre haritada gösterilen ülkelerden hangisinde depreme bağlı olarak göçlerin yaşanma olasılığı daha yüksektir diyor. Arkadaşlarım depremin nerede olduğunu daha fazla biliyorsunuz. Genç arazilerde, levha sınırlarında ve e, aktif e, yeraltı, yeraltı hareketlerinin olduğu bölgelerde karşımıza çıktığını biliyoruz. Burada arkadaşlarım en fazla depreme bağlı olarak göçün oluşabileceği nokta Edirne'dir. Yani arkadaşlarım Endonezya'dır. Çünkü burada fazlasıyla deprem ve volkanik faaliyetler görülüyor ve bununla birlikte de tsunamiler ortaya çıkıyor. Diğer noktalar depremin daha az yaşanmış olduğu Brezilya, İngiltere, Norveç ve Libya gibi eski kara parçaları olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde E şıkkını işaretlemiş olalım. on üçüncü soruya geldim. on üçüncü soruya baktığımız zaman arkadaşlarım diyor ki bize Türkiye haritası verildi ve bu yerlerin üç nokta belirtildi. Bu yerlerin iklim özellikleri ile ilgili o aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Baktığımızda yağış rejimi sadece birde düzenlidir demiş. Çünkü ılıman okyanusal iklim etkisi yani Karadeniz ikliminde bulunduğu için arkadaşlarım sürekli yağışlıdır. Doğrudur. iki, B şıkkı yıllık sıcaklık farkı en fazla ikidedir diyor. Doğrudur arkadaşlarım. Tuz Gölü çevresinde biliyorsunuz ki nem oranının düşük olmasından dolayı gece gündüz sıcaklık farkı fazladır ve bu da yıllık sıcaklık farkını fazlasıyla ön plana koyuyor. C şıkkına baktığımızda kış sıcaklıkları üçte en yüksektedir demiş. Evet doğrudur. Çünkü hem güneydedir enlem etkisi hem de arkadaşlarım denizellik etkisi ve güneyden esen sıcak rüzgarların etkisi doğrudur. D şıkkına baktığımızda üçün birden sıcak olmasında enlem etkisi söz konusudur. Biraz önce de söyledik zaten arkadaşlarım. Enlem etkisi üçün birden daha sıcak olmasına e, sebeptir. İkisi de deniz kenarındadır. O yüzden denizellik etkisini ele almam. E şıkkı kaldı. E şıkkında diyor ki ikide bitki örtüsü gür ormanlardır. Arkadaşlarım biz gece gündüz sıcaklık farkının fazla olduğu yerlerde e, suyun da az olmuş olduğu yani nemin de az olduğu noktalarda ne diyoruz? Gür ormanlarının oluşma ihtimali çok çok düşüktür diyoruz. O yüzden bu alanlar iki numaralı alan arkadaşlarım İç Anadolu karasal iklime sahiptir ve karasal iklimin bitki örtüsü olan bozkır yatakları kendini burada gösterir diyoruz.
on dördüncü soruya baktığımızda diyor ki dünya haritası verilmiş. Dünya haritasında e, bu boğaz ve kanallardan hangisinin ismi yanlış verilmiştir diyor. bire baktığım zaman Panama, ikiye baktığım zaman Cebeli Tarık, üçe bakmıyorum şu an. dörde baktığımda Hürmüz, beşe baktığımda da arkadaşlarım Malaka var. üç dediği noktada arkadaşlarım Babülmendep Boğazı yazmış ancak burada Süveyş kanalı vardır. Babülmendep Kızıldeniz'in çıkışındadır. Yani daha güneyinde bulunur. O yüzden C şıkkı burada e, yanlış olarak karşımıza çıkacak diyelim. Son soru on beşinci sorumuz. Bir dünya haritası verilmiş ve bazı noktalar belirtilmiş. Yukarıda bazı özellikleri verilen ilk kültür merkezlerinin kuruldukları yer haritada kaç numara ile gösterilmiştir diyor. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kurulmuştur. O zaman arkadaşlarım ne diyeceğiz? Türkiye'nin hemen güneyi, yani Mezopotamya dediğimiz yer. Şu alanı kapattım. Sulama kanalları yapılmıştır. Drenaj sistemiyle bataklıklar drene edilmiş ve tarım arazisi haline getirilmiştir. Burası neresi arkadaşlarım? Verimli Hilal dediğimiz üç numaranın bulunmuş olduğu Mezopotamya medeniyetinin kurulduğu noktadır diyoruz arkadaşlarım. Ve bu şekilde e, bu haftaki on beşinci K T T'mizin çözümünü de yapmış olduk diyelim. Hepimize kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.